Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, iki Rus milyarderden Putin'e Ukrayna'da barış çağrısı yaptı, Ukrayna'ya destek verdiler. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırısına karşı çıkan iki Rus milyarder Mikhail Fridman ve Oleg Deripaska barış çağrısında bulunarak Ukrayna halkına destek verdi. The Guardian'da yer alan habere göre yatırım şirketi Letter One'ın sahibi Ukrayna doğumlu Rus milyarder Fridman, çalışanlarına savaş asla cevap olamaz ifadesini kullandığı bir e-posta gönderdi. Fridman ailesinin hala yaşadığı Lviv'deki Ukraynalı köklerine atıfta bulundu ve ayrıca hayatımın çoğunu Rusya'nın bir vatandaşı olarak iş kurarak ve onu büyüterek geçirdim. Ukrayna ve Rus halklarına derinden bağlıyım ve mevcut çatışmayı her ikisi için de bir trajedi olarak görüyorum dedi. Çalışanlarına genellikle siyasi açıklamalar yapmaktan kaçındığını belirten Fridman, Rusya ve Ukrayna'daki binlerce çalışanına karşı sorumlulukları olan bir iş adamıyım. Ancak savaşın asla cevap olmayacağına ikna oldum. Bu kriz yüzlerce yıldır kardeş olan iki milletin canına ve zararına mal olacak değerlendirmesinde bulundu. Rusya'nın savaştan derhal vazgeçmesini, bizlerinse Ukrayna'nın tarafında olduğunu bildiririm ifadelerini kullandı. Rus oligark Mikhail Fridman, Forbes'in Dünya Milyarderler listesine göre geçen sene dünyanın en zengin 128. kişisi olduğunu bildirmişti. Kıymetli izleyenler, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.